Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere koşullu hesaplamalar içerisinde bulunan eğer ortalamadan bahsedeceğim. Eğer ortalamaları da yine formüller kısmı içerisindeki tüm işlemler kısmına geliyoruz. Burada istatistiksel kısmının içerisindeki eğer topla ortalama kısmından işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Buraya gelelim. Ben burada neyin ortalamasını istiyorum onu belirlemek istiyorum. Arçelik markasının fiyat ortalaması. Fiyat ortalaması. Bunu seçtim. Daha sonra alt kısma geliyorum. Bunu diğerleri için de yapmak istiyorum. Tüm işlevler kısmında istatistiksel işlemlere geliyorum. Burada eğer ortalama kısmını seçiyorum. Seçtikten sonra bana bir aralık belirtmem gerektiğini soruyor. Ben burada neye göre yapıyorum? Marka değerine göre yapıyorum. Marka kısmını seçtikten sonra ölçütüm ne olacak? Arçelik olacak. Arçelik yazdırıyorum. Daha sonra alt kısma geçiyorum. Burada neyin fiyat ortalamasını istiyorum? Fiyatların ortalamasını istiyorum. Burayı seçtikten sonra tamam dediğimde benim Arçelik fiyatlarımın ortalamasını buraya yazdırmış oldu. Şimdi buraya bir tane daha yapalım. Örneğin şuraya geliyorum. Ocakların, ocak diyelim. O ocak ürünlerinin Profilo markası fiyat ortalaması ya da tutar ortalaması diyelim. Tutar ortalaması. Bunu yazdıralım. Şimdi buraya geliyorum. Eşittir diyorum. Eğer ortalama yazdığımda buraya çıkmış oldu. Bunu seçiyoruz. Daha sonra ben bir aralık seçmem gerekiyor. Aralığımı buradaki ürün adı kısmını seçiyorum. Noktalı virgül. Daha sonra tırnak içerisinde neyi seçiyoruz? Ocakları seçeceğiz. Ocak dedim. Noktalı virgül. Neyin ortalamasını istiyorum? Tutarın ortalamasını istiyorum. Bu sefer tutar kısmına geliyorum. Burayı seçiyorum. Parantezi kapat. Enter dediğimde benim ocaklarımın ortalamasını yazdırdım. Şimdi bakıyorum. Ocaklarımız, şurayı düzenleyelim de. Buraya geldik. Sıralama kısmında burayı A'dan Z'ye sıralayalım. Şimdi ocak kısmına bakıyorum. Ocaklarımız burada. Buradaki toplam tutarın ortalamasını da buraya yazdırmış oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.